Evlenme anlamında gecikebilir mizaç altılar ama evlendikten sonra boşanması da en zor mizaçlardandır. Çünkü mizaç altının ilişkideki temel kavramı sadakattır. Sadık birey olmaya yönelirler, muhatabından da sadakat bekler. Yani güvenilir kişi olmak ve güvenilir kişiyle buluşmak arayışıdır ilişkideki beklentisi. Ve bu anlamda da hani dış onayı da önemsediği için muhatabının ihtiyaçlarını da gidermeye odaklıdır. O anlamda iyi eş olmaya da yatkın bir profili vardır. Ama evlenmek kararını vermesi çok kolay bir süreç değildir. Özellikle yaş ilerledikçe seçenekler, yani özellikle de bir seçeneğin olumsuz senaryoları göz önüne geldikçe kararda, tercihte zorlanabiliyor.
Efendim merhabalar, Bakış Açısı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Ahmet Akayazak. Erkam TV, Erkam Radyo ortak yayınında bugün stüdyo konuğumuz yine eğitimci yazar Muammer Küçükyazıcı hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldin.
Değerli hocam, hoş bulduk, merhabalar, herkese selamlar.
Aleykümselam. Tabii Enneagram'ı konuşuyoruz. Mizaç 1, 2, 3, 4 ve 5'i tamamladık ve bugün Mizaç 6'dayız. Mizaç 6 denildiğinde aklıma hemen 2. Abdülhamit Han gelir. Onun için de Mizaç 6'ya daha farklı bakıyorum. Hocam Mizaç 6 dediğimizde bir çocuk, bir eş, anne baba, arkadaş ortamı ve tarihi, spor, siyaset, sanat dünyasındaki altıları konuşalım. Buyurunuz.
Mizaç 6 yapısı hocam aslında tek bir kelimeyle ifade edilecek olsa güven kelimesiyle ifade edilebilir. Yani güven merkezli mizaçlardır. Çocuğunda da mizaç 6 ise güven arayışı vardır. 70 yaşındaki birisinde de olsa mizaç 6 ise güven arayışı vardır. Yapı duygusal bir yapı değil aslında. Rasyonelitesi yüksek bir yapı. Yani bilgiyi önemseyen, bilgiyi tutmayı, bilgiyi arşivlemeyi, öğrenmeyi ve netleştirmeyi seven bir yapı. Net olsun istiyor. Ama bilgiyi netleştiremediğinde, belirsizlik çok arttığında mizaç altılarda biraz kaygı ve endişenin de çabuk yükseldiğini görebiliyoruz. Yani o anlamda duygu üretmeye daha yatkın bir yapı. Yani kaygı ve endişeyi daha çabuk üretebilecek bir yapı. Güven arayışı yüksek bir yapı. Kendini güvende tutmak istiyor. Riskleri, tehlikeleri, tehditleri çabuk algılamak istiyor. Bunu algıladıktan sonra da buna karşı tedbirlerini almak istiyor. Yani kendi için olabildiğince en az risk alanı oluşsun arzu ediyor. Güvenliğini tam sağlamak istiyor yapı. Yani bütün motivasyonları, zihinsel yapısı, duygusal yapısı güvenlik merkezi çalışıyor diye düşünebiliriz mizaç altıları. O açıdan da işte bilgiyi toplamak istemesi, her şeyi öğrenmek istemesi, olayın gözüken tarafından daha öte gözükmeyen taraflarını da bilmek istemesi mizaç altının netlik oluşturmak istemesinden kaynaklanır.
Çünkü netlik olmayan bir yerde, belirsizlik olan bir yerde ne vardır? Risk vardır. Ki mizaç altının zihni bu anlamda belirsizliği daha endişe verici, olumsuz ihtimallere yorumlamaya daha yatkın. Yani sen ak haber, kara habere hazır ol, ak haber çıkarsa ne ala mantığı gibi bakıyor. Yani olabilecek en kötü senaryoları önceleyerek bakıyor zihinsel yapıları altıların. Bu anlamda da yapı biraz daha tedbir almaya, ihtiyatlı olmaya yatkın bir yapı. Siz 2. Abdülhamit'i mesela örnek verdiniz hemen başında. 2. Abdülhamit gerçekten mizaç altıdır. Ve hafiyelik sistemini, hatta çapraz hafiyelik sistemini aktif bir şekilde kullanmıştır. Şehirlerin fotoğraflarını çektirmiştir. Başka ülkelerin saraylarına hafiyeler gönderebilmiştir. Yani datayı, veriyi kendine en iyi toplayacak şekilde organizasyon oluşturmuştur. Kendisinin padişah olma ihtimali aslında biraz zor. Çünkü amcası var, daha sonra abisi var. Hikaye çok enteresan bir şekilde, hızlı bir şekilde onun hatta biraz da beklenmedik bir şekilde padişah olmasını sağlıyor. Yani bu padişah olma ihtimali zor olmasına rağmen daha gençliğinde güvenilir bulduğu kişileri, böyle hikayeler vardır, karşılaştığı bir at arabacı vesaire. Onları not alır, ileride bu kişi bana lazım olur diye biriktirirmiş ki İkinci Abdülhamid'in hayatını yazan bir tarihçi arkadaşım söylemişti.
Not alırmış.
Benim müdebbir ve meşkuk, yani şüpheci ve tedbirli oğlum diye severmiş babası 2. Abdülhamid'i. Gerçekten tedbirli ve şüpheci bir yapısı vardır mizaç altıların. Bu öğrencilik döneminde de mizaç altılarda gözükür. Yani öğrenmeyi, bilmeyi çok seven ve garantici bir yapıları vardır ve sorumluluk duygusunu çabuk geliştirir. Yani öğretmenin verdiği ödevi tam yapmak ister. Tam bir görev insanıdır altılar. Yani kendilerine tanımlanan görevi eksiksiz yapmaya çalışırlar. Çünkü eleştiri almak ve suçlanmaktan çekinirler. Bu anlamda kendine verilen ödevi net bir şekilde yapmaya çalışır ve ödevin de net verilmesini ister. Öğretmen arkadaşlar hatırlarlar veya kendi hani öğrencilik sürecimizdeki sınıf arkadaşlarımızdan bizler de hatırlayalım. Bazı arkadaşlarımız vardır. Hocam işte kırmızı başlık kalemle mi başlık yazacağız? Hangi sorudan başlayacağız? Mesela 4. üniteyi çalışın gelin dedi öğretmen mesela. Diyor ki çocuk, hocam 60 ile 75. sayfa mı arası? İyice netleştirmeye çalışıyor yapı ve net olduktan sonra da, belirledikten sonra da ne yapıyor? O görevini eksiksiz bir şekilde yapmaya gayret ediyor. Onun için çocuğunuz mizaç 6 ise ona ödev verirken, bir sorumluluk verirken net tanımlama yapmanız önemlidir. Yani git ders çalış. Şimdi genel bir ödevlendirme. Orada daha net şeyler söylemeniz gerekiyor. İşte matematik konunun sorularını çöz gibi. Veya git mutfağı topla dedin. Şimdi mutfağı toplamak ne demek? Yani yaşına uygunsa eğer o çocuğa böyle bir görev verdin. Yani tik atabilmesi lazım. Kendi kendine evet ben bunu yapabildim diyebilmesi lazım. Şimdi yerleri süpürdü, makinayı boşalttı, tezgahı sildi, dolabı yerleştirdi. Hala emin olamıyor mutfağı topladım mı?
Halbuki siz sadece yerleri süpürmesini veya dolabı yerleştirmesini söylüyor olabilirsiniz. Yani net olmadığı için sizin söylediğinizden daha fazlasını bile yapsa o içsel onayı kendine veremeyebiliyor. Ama net olsa, her şey belirli olsa, kendine yani görev verildiğinde böyle bir netleme yapılsa mizaç 6 bunu rahatlıkla yapar ve kendini de onaylar ve yapı rahatlar. Yapamadığında, belirsizlik oluştuğunda mizaç 6 için bu biraz ürkütücü oluyor. Çünkü mizaç 6'lar az önce de söylediğim gibi belirsizliği en olumsuz ihtimal olarak düşünüyorlar. Bir gün bir arkadaşım dedi ki hocam çocuğa bir şey söylemişim gibi çocuğun bir anda böyle sistemi çöküverdi dedi. Ne oldu dedim. Ne dedin çocuğa? Dedi alışveriş merkezine gitmiştik. Orada biraz yaramazlık yaptı. İlkokula giden bir çocuk, erkek çocuk. Ve dedi artık eve döneceğiz. Otoparka doğru gidiyoruz. Ona dedim ki sen yaramazlık yaptın ya. Evet. Eve gittiğinde ne olacağını göreceksin sen dedim dedi. Ve çocuğun bir anda sistemi çöktü dedi. <laughs> Ben dedim ki sen ne yaptın? <laughs> Çocuk mizaç 6. Yani şimdi çok onayladığım için değil, hatta abartmak için söylüyorum. Seni döveceğim desen, yani net yani hani dayak yedik. <laughs> Hani tamam mı? Yani net yani en kötüsü bile olsa net. Kötü bir şey, bunu bir daha altını çizeyim. Örneklendirmek için söylüyorum ama net. Ama sen bunu söylemediğinde çocuğun artık hayal dünyasındaki bütün korkularını tetikledin. Çocuk dayak da yediğini düşündü, evden de atıldığını düşünebilir, dışarıda bırakılır, aç da bırakılabilir, cingenlere de verilebilir. <laughs> Yani o hani çocukken korkutulur diye. Yani artık kendi hayal dünyasında, fantezi dünyasındaki korkular, endişeler neler varsa hepsini bir anda yaşatıyorsun. Çocuğa gibi oluyor. Çünkü zihin biraz böyle çalışıyor. Çünkü bu belirsizliği sevmeyen bir çocuk. Yarın pikniğe gideceğiz dedin mizaç altı çocuğuna. İşte orada tuvalet var mı? Güvenilir bir yer mi? Köpek, başıboş köpekler var mı? Gibi pek çok soruyla senin karşına gelebilir. Bütün bu soruların aslında yapmaya çalıştığı şey netleştirmektir. Yani net olsun, belirli olsun ki risk azalsın diye bakar. Hatta bazen bu çocukların sorularından sıkıldığımız anlar bile olabilir. Ama emin olun o çocuk daha bir o kadar da sormadığı, çekindiği soru var. Çünkü belirsizliği sevmiyor. Peki burada neye ihtiyacı var bu çocuğun? Güvene. Yani ne olursa olsun güvenli bir ortam, bize güvenebilirsin, sana güveniyoruz gibi mesajların verilmesi lazım. Zaten bu boyutuyla mizaç altı güven odaklarını da önemser. Yani kendinin başa çıkamayacağını düşündüğü durumlarda, ihtimallerde bir güven odağının annesi olabilir, babası olabilir, öğretmeni olabilir, yetişkinse patron olabilir, şirketi olabilir, devlet olabilir, polis olabilir, doktor olabilir, alanına göre bir otoritenin varlığı onu rahatlatır. Yani ya şöyle hasta olursak ya böyle hasta olursak gibi böyle hani hastalığa karşı da tedbirli olmaya yatkın bir yapısı var. Ama Baş edemeyeceği bir ihtimal aklına geldi. O zaman da diyor ki tamam o zaman da doktora gideriz. Doktor var. Ya şöyle olursa ya böyle olursa başıma bir şey gelirse şöyle yaparım böyle yaparım. Ya şöyle olursa baş edemeyeceği bir ihtimal aklına gelince diyor ki orada da polis var, devlet var. Onun için çocuğu mizaç altı olan ebeveynlere ben şu uyarıyı çok sık yapıyorum. Otoriteleri yanında eleştirmeyin. Yani çocuğun tam böyle bir ihtimal olursa doktor amca var, doktor abla var diye düşündüğü bir yerde siz başka bir muhabbette, başka bir ortamda ya doktorlara da artık güven olmuyor <laughs> derseniz <laughs> yani çocuğun oradaki bütün güven odağını yıkmış olursunuz. Gerçekten kesinlikle kaygı ve endişesini çok yükseltirsiniz.
Sistem çöker.
Eleştirileriniz varsa bile devlete, polise, öğretmene, başka alanlara bunu o mizaç altı çocukların yanında yapmamanızı öneriyorum. Mizaç altı çocukların yanında onun güven odağını sarsmak çok riskli. Yani güven, temel arayışı güven ya, o güvenin onda azalmasına etki eder. Bir de risk haritasını büyütmemek çok önemli. Hani risk haritasını büyütmemeye örnek ne verebilirim? Haberlerden mesela uzak tutun mizaç altı çocuğunuzu. Özellikle bu haber önü haberleri vardır. Yani haberlerden 5 dakika önce vardır ya. Kedi cırmaladı, köpek ısırdı, adam sokakta giderken başına saksı düştü filan. Şimdi bunları dinlediğinde çocuk, yani kaldırımda yürüyen adamın başına saksı düştü haberini dinlediğinde bir mizaç altı, ertesi gün kaldırımda yürürken balkonları kollamaya başlar. Şimdi bir ertesi günde dedi ki kaldırımda yürüyen adama araba çarptı. Ne olacak şimdi? Yani o anlamda bu çocuğun hayatla, dış dünyada kendini güvende hissetmesiyle ilgili risk haritasını büyütmeniz ne yapacaktır? Çocuğu zorlayacaktır. Onun için aslında hiçbirimiz haberler izlemesek çok iyi olur da. Hele mizaç altıysa hiç izlemeyelim. Hele çocuk mizaç altıysa, çocuk o mizaç altıysa kesinlikle haberler, özellikle böyle haberler psikolojik sağlıklılığı açısından olumlu etki etmiyor. Bunu bilmemiz gerekir.
Dünyada ne kadar bir altı var? Mizaç altı.
Yani elbette sayısal olarak bunu söyleyemeyiz ama oran anlamında popülasyon itibariyle hani geçen haftaki programımızda söylemiştik.
Tabii mutlaka.
En az mizaç 5'ler var. En çok da mizaç 6'lar var. Yani dünyada en çok mizaç 6'lar var.
Dünyada.
Türkiye'deki bizim ölçümlemelerimizde de en çok 6'lar ve 2'ler çok çıkıyor. Ama dünyada da böyle değişik ölçümlemeler var. Mizaç 6 daha çok sayı itibariyle, popülasyon itibariyle.
Kültür olarak baktığımızda geçtiğimiz programlarda hani mizaç 4'ü Fransız, İran kültürü olarak tanımlamıştık. Ondan sonra mizaç 5'i hakeza İngiliz kültürü, mizaç 3'ü Amerika demiştik sağlıksız yönüyle. Mizaç 2 olarak Türkiye, Güney Kore demiştik. Bir içinde, mizaç 1 içinde Almanya ve Japonya demiştik. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Pekala 6 için ne diyebiliriz hocam?
Yani doğrudan şu millettir demekten daha ziyade mizaç altıları biraz anımsatması açısından mesela Endonezya'yı söyleyebilirim.
Tabii.
Yani Endonezya'daki insanlar mesela Kalabalıktan çok ayrılmak istemeyişleri, hepsinin bir arada hareket etmelerini falan örnek verebilirim. Şimdi yanlış anlaşılmaya da müsait ama İsrail'e örnek verebilirim. Yani tamamen olumsuz yönleriyle düşünmemek lazım. Güvenlik endişeleri çok yüksektir ya. Yani o anlamda bütün mizaç altıları yanlış bir yere de koymamak lazım. Zaten yani mizaç 6 olmak, 5 olmak, 4 olmak temelde kötü bir şey veya iyi bir şey diye tanımlanamaz.
Kötü değil tabii.
Anlamak için söylüyoruz. Yani orada en ufak bir saldırı olduğunda bütün varoluşları tehlikedeymiş gibi algılamaları İsrail'in daha önceki süreçlerde hatırlarsan biraz yine o altılık kültürün orada daha baskın olduğunu bize hatırlatıyor.
Endonezya ile ilgili daha önce orada başka milletlerin egomanyası altında kaldıkları için mi?
Tabii biraz daha güvenlik odaklıdırlar. Yani böyle umre ziyaretlerinde falan fark etmişsinizdir. Yani o kalabalıktan çok ayrılmazlar. Yani biraz böyle hani penguen gibi hemen hemen o gruba dahil olurlar.
O bölgeye zaten evet. Yani Malezya, Endonezya, Brunei, Singapur. Bunlar bir Malay halkı olduğu için ağırlıkta.
Grubun getirdiği
Singapur'u tamam biraz daha fazla karışık ama Malayların tamamında aslında bu var.
grubun getirdiği güvene ihtiyaç hissediyorlar orada.
Evet.
Yine İsrail mesela Avrupa'da yaşayan Yahudilerin birbiriyle çok sık irtibat kurmaları, yüzyıllarca devletler olmadığı halde kültürlerini devam ettiriyor olabilmeleri yine o kültürün biraz varlığını gösteriyor. Yani kendi milletsel bütünlüklerine bir otorite gibi bakıp oradan güven almaya çalışıyorlar. Yani mizaç altı sağlık seviyesi düştükçe dışsal güven arayışı ve otorite arayışı yükselen bir yapı. Kendi sağlık seviyesi yükseldikçe, kendinden emin oldukça bu tür arayışları azalan bir yapı. Daha kendinden emin olabiliyor veya yaptığı tavır ve davranışlarda, seçimlerde kendini net bir şekilde ortaya koyabiliyor. Bu olamadığında çok sık soru sorabilir. Yani doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım anlamında dıştan gelecek onay ve geri bildirimler mizaç altı için çok önemli hale gelebiliyor. En sağlıklı versiyonunda bile altı çevresiyle istişare etmeyi sever. Yani fikir alışverişinde bulunmayı sever. Hiç kimseden de eksik kalmak istemez. Aslında mizaç altı yapıları bir olayla karşılaştığında o olayla en iyi baş edebilen mizaçlar. Yani çalışkan, olaya hızlı tepki verebilen yapılar. Yani şu manada hızlı, yani ona zihinsel olarak zaten hazırlıklı yapı olduğu için. Altının zorlandığı yer nere? Olayla baş başa kaldığında olayla hakkından gelebiliyor ama olay ertesi gün veya yarınki gün veya daha sonraki bir olaysa o olay gelinceye kadarki takvimde ya şöyle olursa ya böyle olursa onu tam başaramazsam işte A ihtimali olursa böyle yaparım, B olursa şöyle yaparım, C olursa ya F ihtimali olursa. Bu sefer baş edemeyeceğini düşündüğünde kaygı ve endişe üretebiliyor. Yani zihinsel olarak biraz kendini yoruyor.
Böyle düşünebiliriz. Zihnini rahatlatabildiği yerde 6 rahat aslında. Bunu rahatlatamadığı yerde ne yapıyor? Biraz kaygı, endişe üretebiliyor ama olayla kesinlikle, ama geleceğe, yani projeksiyonu, dikkati, odağı biraz geleceğe yönelik.
Güvenlik üst seviyede diyebiliriz ama değil mi?
Ya şöyle olursa 6 için önemli bir ihtimal. Bu kaygı ve endişe sağlıklı düzeyde olduğunda çok donanımlı bireyler oluyor altılar. Yani çünkü her kaygı alanı o alanda bir birikim oluşturmasına, bir eğitim almasına, bir şey öğrenmesine, bir kursa gitmesine, bir sanat öğrenmesine, bir spor öğrenmesine, bir özel alanda yetkinlik elde etmesine neden oluyor. O anlamda geniş yelpazede bir yetkinlik alanı söz konusu olabiliyor altılarda. Bu pozitif çıktısı. Negatif çıktısı, eğer kaygıyı çok abartırsa eyleme geçemiyor, karar veremiyor, çok şüpheci olabiliyor, verdiği karardan emin olamıyor gibi olumsuz çıktıları da var. Bu o tabii o yapısını kendini yönetip yönetmemesiyle ve psikolojik sağlıklılığıyla da alakalı. İşte çocukluk döneminde o güveni alabilmesi, güvendeyim hissedebilmesi, o mizaç altılığın temel arayışlarına doyabilmesi yapının sağlıklı karakterize olmasına ve yetişkin halinde bu süreçleri daha başarılı yönetmesine neden oluyor. Yani mizaç altı elinden gelen bütün güvenlik tedbirlerini almak ister. Yani güvende olmak dediğim gibi altıların temel motivasyonu. Kendilerini riske atacak ihtimallerden sivrilmek, çok ön plana çıkmak, bu çok tarzları değil. Hiç çıkmazlar demiyorum. Kendini güvende hissettiğinde, mesela bir grubun desteğini aldığını hissettiğinde, bu bir parti olabilir, bir yani siyasi parti olabilir, bir cemaat olabilir, bir futbol takımı olabilir, bir sivil toplum kuruluşu olabilir. Yani bir şekilde bir destek aldığına inandığında sivrilebilir. Yani kendini yeter ki o anlamda korunaklı ve güvende hissedebilsin. Ama bunu hissedemediğinde yani tedbir merkezli çalıştığı için yapı ne yapmıyor? Aktif olmuyor. İlişkilerde de böyle. Yani mizaç altı mesela evlenirken biraz kararı zor veren yapılardan. Bir delikanlı 30 yaşında biraz geçmiş de evlenmekte biraz zorlanıyor. Dedim neden evlenmiyorsun? Yani niye öteliyorsun bu konuyu? Çok riskli diyor. <laughs> Yani şunu da söyleyeyim. Evlenme anlamında gecikebilir mizaç altılar ama evlendikten sonra boşanması da en zor mizaçlardandır. Çünkü mizaç altının ilişkideki temel kavramı sadakattır. Sadık birey olmaya yönelirler, muhatabından da sadakat bekler. Yani güvenilir kişi olmak ve güvenilir kişiyle buluşmak arayışıdır ilişkideki beklentisi. Ve bu anlamda da hani dış onayı da önemsediği için muhatabının ihtiyaçlarını da gidermeye odaklıdır. O anlamda iyi eş olmaya da yatkın bir profili vardır. Ama evlenmek kararını vermesi çok kolay bir süreç değildir. Özellikle yaş ilerledikçe seçenekler, yani özellikle de bir seçeneğin olumsuz senaryoları göz önüne geldikçe kararda, tercihte zorlanabiliyor. Yani mesela bir mizaç 7 karar verirken Konunun fırsatlarını görürken mizaç 6 konunun risklerini görür. Yani A'yı mı seçeyim, B'yi mi seçeyim, D'yi mi seçeyim? Bu bir iş seçeneği olabilir, bir gidilecek gezi seçeneği olabilir, nereye gideyim gibi bir yemek yiyeyim, hangi yemeği yiyeyim gibi bir şey olabilir. Her alandaki kararlarında hep seçeneklerin olumsuz ve riskli ihtimallerini düşünerek başlar. Ve onun için bir şeyi seçti, aynı yemeği mesela tekrar tekrar yemeye, aynı restoranta gitmeye daha yatkındır. Çünkü daha güvenilir gelir. Hani kararlarını yine orada ne yapıyor? Risk analizi yaparak güven odaklı yapmaya çalışıyor. Veya birileriyle tanışırken mizaç 6 ilk etapta bunu çok belli etmemeye çalışsa da aslında ilk tanıştığı kişilere hemen güvenmez. Ve sıfır güven puanıyla başlar. Tanıdıkça, alıştıkça, ortak noktalar çoğaldıkça güven puanını artabilir. 10 puan, 100 puana kadar ne yapabilir? Çıkartabilir. Ama bir mizaç 2'yi düşünün. Daha iletişimin ilk anında 100 puanla başlıyor. Ama aradıklarını bulamazsa puan kırarak devam ediyor ilişkisine. Ama mizaç 6 ilk etapta sıfır güven puanıyla başlıyor. Sonra puanını yükseltebiliyor. İş hayatında böyledir. Çalışkan bir personeldir. Veya öngörüsü yüksek bir yöneticidir. Tedbir almaya, şirketiyle ilgili, firmasıyla ilgili veya pozisyonuyla ilgili yönetici ise eğer oradaki pozisyonuyla ilgili hani risk ihtimallerini görüyor, tehlike ihtimallerini görüyor ve oraları tedbir alarak giriyor. Öngörüsü bu anlamda yüksek. Çünkü dediğim gibi mekanizma dikkat anlamında biraz daha neye doğru çalışıyor? Algısı geleceğe doğru çalışıyor. Ya şöyle olursa bu sefer ne yapıyor? Buna da hazır olmaya çalışıyor. Bu anlamda hani bilgiyi, araştırmayı, öğrenmeyi seviyor. O açıdan baktığımızda mesela iş ve meslek alanlarına baktığımızda gazeteciliğe yatkın mizaçlardır. Yani mesela Ahmet Hakan Coşkun'u, Pelin Çift'i, Ece Üner'i, Nedim Şener'i, Fikret Bila gibi isimleri böyle hani gazeteci dünyasının epey bir kısmını mizaç altılara örnek verebiliriz. Siyaset dünyasında yine var olmakta. Hani aslında mizaç altılar iş alanında çok yelpazesi de geniştir. Her alanda bir işlevsellik yakalayabilecek mizaçlardır görev ve sorumluluk insanı oldukları için. Mesela siyasette isimler, mesela eski Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nu örnek verebiliriz. Yani orada mesela tehlike algısı çok yüksek bir yapıydı. Kemal Kılıçdaroğlu'nu siyasette yine örnek verebiliriz. Deniz Baykal'ı CHP üzerinden aklıma geldi, örnek verebiliriz. Mesela sanat dünyasına baktığımızda Beyaz Öztürk'e örnek verebiliriz. Showman Beyaz'ı örnek verebiliriz. Müjdat Gezen'e örnek verebiliriz.
Sinema dünyasında.
Sinema dünyasında Hülya Koçyiğit'e örnek verebiliriz. Yine mizaç altı olarak. Hani bir anda say deyince akla isim gelmiyor ama <laughs> epey çoktur. Yani o alanda da mizaç altı isimler epey çoktur.
Sporcu var mı hocam?
Sporcu mesela Rıdvan Dilmen'e örnek verebiliriz. Mizaç altıdır.
Ha, evet.
Messi'ye örnek verebiliriz. Messi mizaç altıdır. Yani yapılarına baktığımızda
Şimdi Rıdvan'ı hani 1990'lı yıllardaki izlediğim maçlardan bakıyorum. Evet, doğru. Yani bir top oynarken de o var. Hani Çok riske girmeden ama dikkatli bir şekilde futbol oynadığını.
Yorumlarında da öyle yani şeyi bellidir yani o güven arayışını görürsünüz.
Evet.
Tedbirli bir yapısı vardır. O anlamda Rıdvan Dilmen, Messi mesela mizaç altıdır yine. Onda da o biraz dikkatli baktığınızda o mizacın o şeyini görürsünüz. Mesela Messi'nin şöyle bir videosunu ben yine paylaşmıştım Instagram hesabımda. Ona verilen, hediye edilen bir bileklik var. Ayağa takılan bir bileklik. Bir taraftar ona hediye ediyor ve bu diyor annem bana bunu hediye etmişti. Bana güven verirdi diyor. Bunu Messi hediye ediyor. Messi'ye de bunu bileğine bağlıyor. Güven deyince onu alıyor, bağlıyor ve epey onunla geziyor. O videosunu görmüştüm. Çünkü güven kavramı altı için etkileyici bir kavram, önemli bir kavram.
Tarihe baktığımızda tarihsel figürlerde kimler var? Başta söylemiştim Abdülhamit, ikinci Abdülhamit.
İkinci Abdülhamit hani örnek verebiliriz. Yani tanıdığımız kadarıyla mesela belki edeben de dikkatli olarak Hazreti Ebubekir'e örnek verebiliriz. Yani sadakati yüksektir, sıddıkiyetle ünvan almıştır, sadıktır da. Bir sorgulayıcı tarafı da vardır. Yani altı çok hemen de güvenmez yani. Güven odaklı ama hemen de güvenmez.
Tabii tabii.
İyi bir sorgular orayı ama güvendiği zaman da tam güvenen, sadık bir yapıdır. O hani hatırlarsan o sıddık ünvanını alması Miraç olayında gelip ona diyorlar ki senin arkadaşın diyor ki ben semaya çıktım. Mesela orayı sorgulamıyor, onları sorguluyor. Bunu gerçekten o mu söylüyor? Yani siz yalan söylüyor olabilirsiniz. Evet gerçekten o söylüyor, o söylüyorsa doğrudur diyor.
Doğrudur.
Ama onları bir sorguluyor. Veya mağaradaki tedbir alması, bir miktar korkması, hatta onunla ilgili teselli edilmesi.
Peygamberimizin yaklaşımı.
Evet yani ama bununla beraber Hazreti Peygamber'in vefatında çok net bir şekilde inisiyatif alabilmesi. Öyle riskli ve sıkıntılı bir alanda hemen orada inisiyatif alabilmesi. Yani altılar dediğim gibi o güvenlik eşiğini aştıktan sonra olayla baş başa kaldıklarında olayı çok iyi ne yapabiliyorlar? Kotarabiliyorlar. Yani sorumluluk duyguları da yüksek olduğu için işin hakkını vermeye, her yönüyle kusursuz bir iş çıkartmaya da motiveler. Davranış anlamında, eylem anlamında altılar biraz birlere de benzerler. Motivasyonları farklıdır ama iş üretme tarzları biraz mizaç birlere benzer.
Pekala hocam, iş dünyasına baktığımızda mizaç altıları nasıl görüyoruz?
İş dünyasında yöneticiyken öngörüsü yüksek, tedbirli bir yönetici profili ama ihtiyatlı, çalışanlarına karşı da beklentisi yüksek bir profil mizaç altıları görebiliriz orada. Çalışan figüründe, personel figüründe ise biraz daha sorumluluk duygusu yüksek olarak görürüz. Yani kendine verilen görevi eksiksiz yapmaya odaklı, suçlanmaktan, eleştirilmekten çekinen bir yapı olarak ve o da yine kendi alanında tedbir alarak, olabilecek riskleri öngörerek iş yapmaya odaklı yapılar olarak görebiliriz mizaç altıları.
Son olarak vaktimiz daralıyor ama bir öğretmeni yine baz alırsak Mizaç altılı bir öğrenciyi nasıl tespit edebilir veya nasıl yaklaşabilir?
Ben biraz soruyu şöyle de alayım. Öğretmen mizaç altıysa ne olacak?
Öğretmen mizaç altı olursa ne olur?
<laughs> Sorumluluk duygusu yüksek ama kendi tereddüt ve endişelerini çocuğa yansıtmamasını öneririz.
Tamam hadi.
Yani duygusal sterilliğine, özellikle psikolojik anlamda kaygı endişenin yükseldiği yerde kendisini rahatlatmasına dikkat etmesini tavsiye ederiz. Yani sınıfa böylece girmesine, çocuklarla böylece iletişim kurmasına dair bir gayret içerisinde olmasını tavsiye ederiz. Çocuğun mizaç altı olduğu yerde çocuğun çok soru sormasının doğal olduğunu anlaması lazım. Kendi farklı bir mizaçta olabilir. Mesela bir mizaç 8 olabilir öğretmen. Çocuk çok soru soruyor diye bana meydan mı okuyorsun, benden daha iyi mi bildiğini zannediyorsun gibi tetiklenmelere düşmemesini, çocuğun mizaç altı çocukların bu kadar çok soru sormasının netleştirme arayışından kaynaklandığını bilmemiz gerekiyor. Bir de şöyle, yani bir çelişki yakalamakta altılar iyidir. Yani bir başka öğretmenin anlattığı bir konu veya kendini daha önce okuduğu bir kitapta sizin anlattığınız o anki veriyle tam örtüştüremediği bir nokta varsa bunu netleştirmek için size sorular sorabilir. Zaten mizaç altı çocuklar bu anlamda çelişkiyi çok iyi yakalarlar. Hani ebeveynlere de, mizaç altı çocuğu olan ebeveynlere de, yani çocuğunuz mizaç altıysa ona güven verin, ona net görevlendirmeler yapın, onayı çok sık verin gibi şeyler söylüyoruz ama çelişkili ifadelerde de yaklaşmayın. Yani hiçbir çocuğa yalan söylemeyin elbette ama mizaç altıya asla yalan söylemeyin. Çünkü güven anlamında en çok beslendiği yapılar olan anne babalar veya yetişkinler, yani otorite figürlerinden bir güven sarsıcı bir durumla karşılaşırlarsa onlar için çok yıkıcı olabiliyor. Onun için yani siz bir şey söylediğinizde anne böyle söylüyorsun ama yüzünde tam öyle söylemiyor diyebilir. Ben bazen eğitimlerde, seminerlerde şöyle bir fıkra anlatırım Ahmet Hocam. Bir kız çocuğu babasına gelmiş, demiş ki baba beni ne kadar seviyorsun demiş. Muhtemelen mizaç altı bu çocuk. Babası demiş ki ben seni dünyalar kadar çok seviyorum kızım demiş. Yani sevinmesini de bekliyor o an çocuğun ama çocuk ağlayarak odaya kaçmış. Babası da şaşırmış. Peşinden gitmiş. Kızım niçin ağlıyorsun? Baba annem geçen gün dedi ki dünya beş para etmez. <laughs> Çelişki var.
Yani
Çelişki var. Yani mizaç altı çocuk bu çelişkiyi yakalar. Onun için mizaç altı çocuklarımıza net olmamız önemli. Onların güvende olduğunu onlara hatırlatmamız önemli. Sana güveniyoruz, bana güvenebilirsin mesajını vermemiz önemli. Bu çalışanımız olsa da öyle, yöneticimiz öyle olsa da öyle. Yani güveni, sadakati esas tutarak bir iletişim kurmamız gerekiyor. Bunu ona verdiğimizde o sana senin istediğin pek çok şeyi verebilir. Yani iletişim, ilişki aslında biraz alışveriş gibidir ya. Hani anne baba arasında veya anne çocuk, baba çocuk arasında, öğretmen öğrenci arasında, çalışan yönetici arasındaki bütün ilişkilerde bir alışveriş var.
evet.
Bu alışverişte sen eğer muhatabın mizaç altıysa güvenilir bir figür olmayı, ona güveni verirsen eğer, ondan diğer istediğin, çalışanınsa iş, yöneticinse senin özlük hakların, öğrencinse ders çalışma, yani çocuğunsa diğer beklentilerin, yani bunu verdiğinde onu alabilirsin. Sen mizaç altı muhatabına bunu vermediğinde hangi ilişki formu olursa olsun ondan ihtiyacını da veya ondan talep ettiğin şeyi de tam alamazsın.
Yani mizaç 6'nın muhatabımız mizaç 6 olduğunda mekanizmasının böyle çalıştığını bilmemiz gerekiyor. Eğer biz mizaç 6'ysak şunu bilmemiz gerekiyor. Her şeyi bu kadar da kafaya takma, rahat ol. Bir gün bir mizaç 6 arkadaşla biraz sohbet ettik. Bir eğitimci bir dostum. Mizaç 6'yı anladık. Hocam aynen ben zihnim böyle vızır vızır sürekli çalışır. Çok tedbirliyimdir, şöyleyimdir, böyleyimdir. Altının bütün zorluklarını anlatıyor. Ona dedim ki sana bir şey söyleyeceğim ve bütün bu sürecini seni rahatlatacak. Bunu ister misin? Hocam çok isterim lütfen. Biraz daha yükselttim onu bak. Öyle bir şey ki tek bir kelime söyleyeceğim ve bütün bu kelimeyle psikolojik mekanizman rahatlayacak. Bunu ister misin? Hazır mısın? Hocam çok isterim. Ne olur söyle. Hazırsan söylüyorum dedim. O da bekledi. Dedim ki salıver. <laughs> Salıver yani bu kadar kasma kendini, rahatla.
Rahat ol.
<laughs> Rahatla. Çünkü hani güvendesin. Güvenmeyi bil. Güvende olduğunu hatırla. Bunu bildiğinde yapın rahatlayacak ve bu kadar kendini streslendirmekten veya zihinsel yorgunluklardan, kaygı ve endişeden ne yapacaksın? Kurtulacaksın. Bunu anlattım. Hem güldük hem de bayağı dedik evet doğru gerçekten rahatlatıcı oldu dedi. Yani eğer mizaç altıysa kendimize bunu hatırlatmamız gerekiyor.
Allah razı olsun. Bu vesileyle 2. Abdülhamit Han Hazretleri'nde o zaman rahmetle analım. Allah rahmet eylesin. Değerli hocam çok teşekkür ediyoruz. Mizaç 6'yı da bize bugün anlattınız.
Ben teşekkür ederim hocam davet ettiğiniz için.
Allah razı olsun. Kıymetli dinleyenler, kıymetli izleyenler. Bugün Bakış Açısı programında Mizaç 6'yı konuştuk. Yani Enneagram'ı konuştuk. Kıymetli hocam, eğitimci yazar Muammer Küçükyazıcı ile birlikte. İnşallah önümüzdeki hafta Mizaç 7'yi, sonra 8'i ve 9'u konuşacağız. Sonra da inşallah tamamını tekrar üstünden geçmiş olacağız. Siz değerli izleyenler ve dinleyenler için. Önümüzdeki hafta görüşmek ümidi ve duasıyla kendinize çok dikkat ediniz. Allah'a emanet olunuz.